Biz ülkenin kötü gittiğinin farkındayız artık. Bu kötü gidişlere dur, dur, dur demek istiyoruz. Yani bir organizasyon yapmaya çalıştık ve fark ettik ki artık gençlerimizin bile hiçbir şey umurunda değil. Şu an bakıyoruz 5 kişiyiz. Ha, biz durmayacağız. Ne olursa olsun hiçbir şekilde durmayacağız. Ha, bu akşam belki eylem yapamayacağız. Ama biz sesimizi duyurmaya çalışacağız ve mutlaka birileri bizi duyacak ve bir dahaki organizasyonumuzda daha çok kişi olacağız. Bir dahakinde daha çok kişi olacağız ve bir dahakinde daha çok kişi olacağız. Hiçbir şekilde durmayacağız biz. Biz birbirimize söz verdik. Yan yanayız, dikiz. Ne olursa olsun bu ülkeyi biz sahipsiz bırakmayacağız. 7'siyle 70'iyle hep birlikte yaşayabileceğimizin farkına vardıracağız artık milletimizi. Yani Türk bayrağını açmak suçsa, evet biz bu akşam suç istiyoruz. Konuşmak suçsa biz bu akşam suç istiyoruz. Biz hiçbir zaman başımızı eğerek gezmek istemiyoruz. Ya bizim artık sesimiz duyulsun. Yani bir TC simgesinin yani kaldırılması ne demek?
Önce bizi kaldırsınlar, sonra onu kaldırsınlar.
Yani biz kendimiz kalkmaya da razıyız. Bizden sıkıntıları varsa tamam biz bırakıp gidelim bu ülkeyi de ne olacak? Yani terörü bitirmeye çalışıyorsunuz. Yani bu şekilde terör bitmeyecek. Ha biz 20 yaşındayız, 22 yaşındayız. Bize gelip soran yok. Bizden akıl alan yok. Ha kimse kusura bakmasın da bu ülkede sadece 70 yaşındakiler bilmiyorlar bir şeyleri. Biz biliyoruz. Arkadaşım askere gidecek, 2 yıl sonra belki ben askere gideceğim. Bu arkadaşım askere gidecek, biz şehit düşeceğiz. Onlar şehit düşmeyecek.
Biz ne için şehit düşeceğiz ki? Bir şey kalmadı yani.
Yani kusura bakmasınlar ama bu vatanda artık yani şehit düşecek bir şey kalmadı. Elimizde hiçbir şey kalmadı. Bir canımız kaldı. Bu canımızı da biz bu bayrak için vermeye hazırız. Biz hiçbir örgüte veya parti kuruluşuna dahil değiliz.
Sadece
Yani biz Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi de genciz. Bize emanet edilen ülkeyi savunuyoruz, kurtarmaya çalışıyoruz.
Gerekirse de
Sabrımızı taşırma! Başbakan şaşırma! Sabrımızı taşırma! Her Türk asker var! Her Türk asker var! Her Türk asker var! Her Türk asker var! Bilecik ülkene sahip çıksana! Bilecik ülkene sahip çıksana! Bilecik ülkene sahip... Başbakan şaşırma! Sabrımızı taşırma! Başbakan şaşırma! Sabrımızı taşırma! Başbakan şaşırma!
Değil, önemli değil. Önemli olan siz, bakın önemli değil.
Hani biraz daha abi suç mu işliyoruz?
Hayır, suç değil. Önemli değil. Yaptığınız şey kendi düşüncenizi ifade ediyorsunuz. Bu anlamda sizi sorun çıkarmak istemiyorum. Tamam mı? Fakat malum bu saatlerde artık insanların evlerine gittiği saatler, yolun sıkıntılı olması.
Biz zaten kimseyi rahatsız etmek istemiyoruz.
Evet.
Kimseyi rahatsız etmiyoruz ve bitireceğiz abi müsaade.
Yani tabii.
İstiklal Marşı'nı okuyacağız müsaadenizle.
Bitirmemize izin verirsen bitireceğiz abi.
Tabii, tabii. Heh.
Şurada burada İstiklal Marşı'nı okuyalım burada.
Yani o şekilde ben Korkma sönmez bu şafak, dağda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstüne tükenmez olacak o milletimin yıldızıdır parlayacak o benim, dir o benim milletimindir ancak. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi akşamlar diliyorum. Başka zaman yeniden bekleriz. Olur mu? Canım benim.
Abi bir dahakine izinle, sizin izninizle, sizin eskortunuzda yapmayı istiyorum.
Böyle bir şey olduğunda böyle olmayacak yani.
İnşallah, inşallah. Arkadaşlar iyi akşamlar.
Ne haber lan?
Ben de Atatürkçüyüm abi.
Aferin, hep öyle olun.
Canım hadi bakalım.